Bismillahirrahmanirrahim. Selam, selam, Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yüzeysel olarak söylemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Bismillahirrahmanirrahim. Radyasyona yakalanmıştım 8,5-9 sene önce. Düşünceme göre yani sağ tarafım acıkmıyordu yani iştahı göndermiyor, yol hissettirmiyordu yani. Ben kendi kendime diyordum, Allah'ım neden beynim sağ tarafı böyle acıkmıyor? Aklıma Ali İmran suresindeki bir ayet geldi. Ve men yağfiru zunube illallah. Allah'tan başka günahlar kim affeder? Bu duayı okudum derim. Kendi kendime derim yani beynime diyorum merak etme derim, Allah'ın izniyle seni acıktıracağım yani böyle o sağ beynimizin sağ yarım küresi yani acıkma sinyalini gönderecek yani Allah'tan istiğfar edileceğim. İnşallah acıkma olgusu oluşacak. Böyle 5-6 sene önce bu duaları ediyordum yani hatırlıyorum, o günlerimi hatırlıyorum. Şimdi Allah'ın izniyle uyguladığım yöntemle yemek ekber kelimesini çok söylüyorum elhamdülillah rabbil alemin. Yediğim yemeği azalttı. İlk önce dualarımı yavaşlatabiliyorum. Daha yavaş dua edebiliyorum. Sonra yemek yerken daha yavaş yemek yiyip bir anda doyabiliyorum. Dualarla doyuruyorum kendimi elhamdülillah rabbil alemin. Yemek yemeyi bırakıyorum böyle. Sonra su içerken de ekber kelimesini söyleyince Allah'ın izniyle daha yavaş su içebildiğimi hissettim elhamdülillah rabbil alemin. Şimdi yemek yemiyorum, su içiyorum ve beynimin sağ tarafına da iştah gelmiyor. Yani yediğim yemek sağ tarafıma yönelmiyor ve sağ tarafım sinyali göndermiyor. Acıkma sinyalini göndermiyor. Yediğim yemek de sağ tarafa gitmiyor. Bayağı bir eksiklik hissediyordum yani. Şimdi Allah'ın izniyle yemek yemiyorum. Yani işte ekber deyince Allah'ın izniyle az yiyorum. Yemeği azalttım. Suyu da yavaşlattım. Yani bir yudum su aldım. %90 su, %10 birazcık pekmez koydum. İnan 13-14 dakika kadar böyle ağzımda tuttum yani. O kadar fazla tutabildim elhamdülillah rabbil alemin. Ekber kelimesini söylediğim için. Kendi kendime dedim madem ben 10 dakika üzeri böyle ağzımda sıvı şeyi tutabilirim. Öyleyse dedim yemek de zaten yiyemiyorum dedim bari zeytinyağı içeyim dedim. Zeytinyağını tuttum böyle ağzımda 3 dakika 5 dakika. Bayağı etkilendim. Böyle yatma gereksinimi hissettim. Şu anda kilim konulmamış yere dedim bir kilimi açayım dedim, bir yudum daha inşallah zeytinyağı alırsam yatarak içeceğim dedim. Çünkü sağ tarafım biraz zayıf. Sağ tarafıma biraz güç gelmesini istiyorum yani. İkinci yudumu aldım. Bazen 2-3 yudum içtim yani toplam. Şeyle de karıştırdım. Pekmez ve zeytinyağı yani. Çünkü tatlı bir şey canım çekiyordu. Biraz pekmez de koydum zeytinyağıyla beraber karıştırdım. Ağzıma koydum, hemen yattım. Çünkü ilk içtiğimde yatma gereksinimi hissettim, yatmamıştım. Durum müsait değildi diye fayans var yerde elhamdülillah. Alemin. İkincisine kilimi açtım, zeytinyağını aldım. Çünkü azıcık bir su içsem bile %90 su, %10 zeytinyağı, bunu içsem bile 10 dakikadan fazla tutamıyorum ağzımda. Yemek de yemiyorum, sadece su diyorum, bari dedim biraz enerjili bir şey içeyim dedim. İçer içmez de yatma gereksinimi hissettim. Yattıktan sonra mesela içtim, ağzıma zeytinyağını koydum, zeytinyağıyla Pekmez karışımını böyle bir yudum aldım. Hemen yatmaya pozisyonuna geçtim. Bir önceki yudumdan yatma gerektiğini hatırladım. 10 dakika kadar ağzımda tuttum. 5-10 arası, tam vakit olarak bilemiyorum ama tuttum bir süre. Yuttuktan sonra hala daha böyle yatıyorum, başımı tutuyorum, böyle sağ üzerinde duruyorum. Yani o anda fark ettim elhamdülillah Rabbil Alemin. Yemeğimi azalttım, suyu da yavaşlattım. Yavaş suyu içerken işte yatarak geçiyorum ve sağ tarafıma yediğim yemeğin vitaminlerinin gelmeye başladığını yani düşünmeye başladım yani Allah'ın izniyle. Yani o anda işte önceden radyasyona yakalandığım için diyordum sağ tarafıma iştah sinyalini göndermiyor ve yediğim yemek sağ tarafıma gelmiyor. Yani sağda bir durgunluk hissediyordum yani. Sağ merkez iştahı göndermiyor, yani yemek yemek gerekliliğini sol taraf gönderiyor. Sağda eksiklik var dedim, Allah'ım men yağfirel zunubi illallah, Allah'tan başka günahlar kim affeder dedim, merak etmeyelim seni acıktıracağım inşallah, sağ tarafa da gelecek yemekler. Allah'ın izniyle yemekte değil suda oluyor yani yavaş yiyeceğiz, yavaş içeceğiz, yemeği yavaş içmeyi de işte katı şeyler getireceğiz. Yemek yiyemeyince sadece su içince var katı şeyler içelim dedim. Allah'ın izniyle o katı içtiğim şeyle inşallah sağ tarafıma biraz vitamin falan geldiğini hissettim Allah'ın izniyle. Sağ tarafın metabolizmasının çalıştığını, sinyaller göndermeye başladığını, yediğim yemeğin sağa geldiğini, yani sağdan böyle bir oluşum başladığını hissettim Allah'ın izniyle. Sağ taraf acıktırıyor diye. Biraz inşallah zihinsel gücümde bir toparlanma, yani güçlenme oluşturabilirim inşallah. Yani Ekber kelimesi Allah'ın izniyle yavaşlatıyor beni. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ekber yavaşlatıyor, dualarımı yavaşlattı. Kelimelerden daha fazla güç almamı sağladı. Yemeğimi yavaşlattı, sonra suyumu da yavaşlattı. Artık katı yani sıvı şeyi yatarken içmeye başladım. Yani katı değil, yani sıvı olacak çünkü katı yediğimde tam midem şu an değil olmadığım için, yani radyasyon falan yakalandığım için katı şeylere ağır geliyor. Sıvı olmasını istiyorum. Sıvının da yoğunlaştırılmış sıvı olmasını istiyorum Allah'ın izniyle. Bu şeylerle ilgilendim. Allah'a çok şükür biraz zihinsel gücümde artış hissettim elhamdülillah. Ben zaten ekber dediğim için daha yavaş dua ediyorum. Şimdi dedim Jigsaw Sudoku çözmem gerekir. Sudoku'nun böyle 3 aşaması var diye düşünelim. Klasik Sudoku içinde kutular var. 3x3 kutular. O basit olarak geliyor. Yani ezberlemeyi kolaylaştırıyor. Yani hemen ezberleyebiliyoruz. Klasik Sudoku'da içindeki 9 kutuyu hemen ezberleyebiliyoruz. Jigsaw Sudoku'da kutular düzensiz olarak yerleştiriliyor. O biraz ezberi zorlaştırıyor. Ezber gücümüzü yani daha fazla yoruluyoruz, yani uğraşmamız gerekiyor. Yani Jigsaw Sudoku'da ezber yapabilmemiz için daha fazla uğraşmamız gerekiyor. Bu da hafızamızı yoruyor, güçlendiriyor. Bu da Allah'ın izniyle Jigsaw Sudoku da satranca başlangıç yani yönelmemizi arttırıyor Allah'ın izniyle. Yani klasik Sudoku'yla fazla ilgilenmeyelim. Jigsaw Sudoku daha yorucu, daha fazla uğraştırıcı.
Satranca ilgilenme gücümüzü artırır Allah'ın izniyle. İnşallah işte Jigsaw Sudoku ile ilgilenmem gerekiyor. Ekber deyince de elime iki kalem alıyorum. Kalemleri çeviriyorum böyle. Zaten yemek yediğim için biraz sağ tarafıma da güç geldiğini hissediyorum. Yani hem yemeklerden güç aldığımı hissediyorum hem de ekber derken kalemleri de çeviriyorum. İnşallah Jigsaw Sudoku ile ilgileneceğim. Sonra satrançla inşallah ilgileneceğim. Artık yazmaya, ilgilenmeye Allah'ın izniyle biraz başlangıç oluşturmak istiyorum inşallah. Oradan da Arapçaya. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allahu Ekber, yani Ekber kelimesi elhamdülillah Rabbil Alemin enerjimi biraz güçlendirdiğine inanıyorum elhamdülillah Rabbil Alemin. İlk önce Allahu Ekber diyordum. Hep Allah kelimesini söylüyordum elhamdülillah. Sadece Ekber kelimesine yoğunlaştım inşallah. Yemeklerden içeceğe geçtim. İçeceklerden daha fazla verim almaya başladım. Allah'ın izniyle yatarken içiyorum yani yerken değil yani içmekten o kadar güç alıyorum ki yatarken içiyorum. Ve içtikten sonra da 15 dakika daha böyle yatar vaziyette başımı tutuyorum. Biraz güç aldığımı hissettim. Dedim Jigsaw Sudoku ile ilgileneyim. Klasik Sudoku'dan ayrıyeten yani daha üst aşaması. Ezberi biraz daha da yorur, daha güç ezberletiyor yani uğraştırıyor. Jigsaw Sudoku'da karelerin yerlerini daha düşünüyoruz. A4 karesi, B4, C2. Bu kareler satranca olan ilgimizi de inşallah artırır. Yani Jigsaw Sudoku'dan satranca daha kolay geçebiliriz. Burada da ses yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkatimi dağıtıyor. İnşallah Jigsaw Sudoku'dan satranca daha rahat geçeriz inşallah. Satrançla ilgileniriz. Kalemleri hep çevirmeye başlarım. Ekber kelimesinin gücünü hissettikten sonra Allah'ın izniyle kalem çevirmeyle ilgim arttı Allah'ın izniyle. Kalem çevirmeye ilk ilgim nefes alırken yaprağı koparıyordum. Nefesimin güçlenmeye başladığını hissettim. Yazı yazarken nefes alacağımda yaprağı kopardığımda daha fazla yazmaya ilgimin olduğunu hissettim. Artık kendi kendime böyle aradım. Evimde bir küçük boy Kur'an-ı Kerim vardı. Kur'an-ı Kerim kitabını yanımda taşımaya başladım. Kaleme ilgim oldu. Yatarken kalemleri çevirmeye başladım. Yani nefes alırken yaprağı kopararak nefes aldığımda aldığım nefesin güçlenmesiyle daha fazla koşmaya başladım. Koşarken de nefes alırken yaprağı koparıyorum. Baktım sürekli koşmaya başladım. Yazarken nefes alacağımda yaprağı koparıyorum. Yani o bayağı beni etkilemişti. Kalemleri çeviriyorum Allah'ın izniyle. Onun bir gücü var hissediyorum. İki kalemi çeviriyorum. Şimdi Allah'ın izniyle işte ekber deyip kalemi çeviriyorum ve yemek yerine suya biraz yoğunlaşmışım. Su içerken yatıyorum. Biraz güç geldiğini hissettim. Kalemleri çevirip Allah'ın izniyle Jigsaw Sudoku'yla satrançla inşallah ilgilenirim. Oradan da Arapça ile ilgilenirim. İnşallah Kur'an-ı Kerim'i de tekrar inşallah ezberlerim. Bir olay yaşamıştım. Yoksa ben 2008'de Kur'an'ı ezberlemeyi düşünüyordum. O yaşadığım olay sağlam dişime dolgu yaptım. Bir de doktor da dolgulu dişi azalt dedim. Gitti sağlam dişi azalttı doktor. 4 dişe de yani dolgu yaptım. İşte onlar beni biraz geriletti. Sağlam dişime gittim dolgu yaptım. Benim bilgisizliğimden yani işte insanlar birbirlerine doğru bilgi vermeyince işte yanlış bilgi doğru olarak fark edebiliyor. Farz edebiliyor yani öyle farz ediyor. Ben de dolgu yapmanın faydalı olduğunu zannettim. Gittim dolgu yaptım, işte o beni biraz geriletti.
Bir de dolgu yüksek yaptı dedim. Dolguyu azalt gitti, sağlam dişi azalttı. Dolguyu azaltmadı, sağlam dişime. Hem dört dişime dolgu yaptım. Bilgisizliğimden sağlam olması halinde yaptım. Yani 50 yıl dayanacak dişimi 15 yılda zarara uğrattım. Dört dişime, bir de bir dişte doktor kırdı. Dolguyu azalt derken gitti başka dişi azalttı, yani kırdı. Ben 2003'ten 2008'e kadar 5 yılda Kur'an'ı ezberlemeyi düşünüyordum. 2004'te oldu bu olay. 2004'ün Ocak ayında. Bu olaydan sonra işte Kur'an ezberleme gücümde biraz zayıflanma oldu. Yani 2008'de hafız olmak istiyordum ama işte yaşadığım olaylar biraz etkiledi. Yoksa küçüklüğümden elhamdülillah ikinci sınıftayken 60 kere 60'ın kaç olduğunu biliyordum. Böyle hesabım çok kuvvetliydi. Öğretmen subhanallah beni yanında oturtuyordu. Masasının yanında ben oturuyordum. Yan yanaydı yani masamız. Benim öğrenci masamla öğretmenin masası. Soruları bile bana soruyordu bazen. Elhamdülillah Rabbil alemin, selam ederim öğretmenime, Hacer öğretmenime. Tahtaya çarpma işlemleri yapardı. Derdi Yusuf kalk derdi. Öğrencileri sen yönlendir, yani istediğini kaldır, soruları onlara sen yaptır. Yani bak o kadar güveniyordu bana elhamdülillah. Bilemin matematiğim falan hızlıydı ama işte o doktorun dişimi kırması biraz zayıflattı. İnşallah tekrar toparlanırım. Kur'an'ı da ezberlerim. Arapça ilgim, satranca ilgim inşallah artar. Selam selam sadakallahu.